YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün PK XD'de 24 saat yeşil olacağız. Şimdi hemen kendimize yeşil giydirelim. Zombi olduk. Evet arkadaşlar, şu an çok kötü bir karakterimiz var. Şöyle yeşil saçımı da taktım. Yeşil tişörtüm arkadaşlar tamı tamına 4 tane var. Ben şunu da şunun arasında takıldım. Şu da çok güzel ama ben en güzeli yani bunu seçiyorum. Ve yeşil pantolonum da var. Şapkam var mıydı? Varmış arkadaşlar. Kulaklığım sanırım yoktu yeşil aynen. Eldivenim vardı. Ayakkabım varmış arkadaşlar. O kadar yeşiliz ki çok kötü bir karakter. Şimdi yeşil gözlük olması lazım. Var arkadaşlar iki tane, bu şu da şu. Şunu mu alsam? Bunu alayım arkadaşlar. Hem de ucuz zaten. Bu arada mesaj geldi. Kusura bakmayın. Ses gelmiş olabilir. 450 ile şunu alsam karakterim pek belli olmaz. En azından o surattan daha iyi. Ama çok da para harcamak istemiyorum, kalsın. Yeşil çantamda şu var. Ve şu var. Ben bunu takacağım tabii ki de. Şimdi gözlüğü alıyorum. Ve çıkıyorum. Şimdi böyle mi kalacağız? Hayır tabii ki. Yeşil bir pet seçelim. Yeşil petim tabii ki de var. Adı Green. Tam yeşil olsun diye üstündeki her şeyi çıkaralım diyeceğim ama evet çıkarmışım. Buraya çıkıyoruz arkadaşlar şimdi. Gereksiz bir şey ama yine de çıkacağım. Şimdi burada bir fotoğraf çekelim. Şöyle. Nasıl? Ben bugün fotoğraf çekmedim ki. Neyse neyse. Çekmedim ki. Ya arkadaşlar ben bugün hiç fotoğraf çekmedim ki ya. PK isteyenlerin sorun var sanırım. Neyse. Bu arkadaşlar sörf tahtası. Şimdi arkadaşlar yeni güncellemede çıkan şu kutudan reklam izleyeceğim. Bir şey açılsın. Ben hemen geliyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, reklam izledim, kutuyu açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Kitap geldi arkadaşlar. Yemin ederim hiç istemediğim şeyler geliyor. Tek kere çanta gelmişti. Ama yeni güncelleme harika. Şöyle yeşil bir şey alacağım arkadaşlar. Buradan. Yeşil Hindistan cevizi suyu var. Aldım.
Bayağı yeşil olduk arkadaşlarım. Şimdi bunlardan birine oturmak istiyorum. Hiçbiri yeşil değil. Ben bunu oturayım en iyisi. Keyfine bak. Evet arkadaşlar, hemen MediaMarkt reklamına döndüm ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar şu derinliklerine inmeye çalışacağım. Bir keresinde şahsen inmiştim. Ama şu anda inemiyorum. Evet arkadaşlar, Green'in camı bar yapmak istiyorum. Vallahi arkadaşlar. Her şey çıkmış resmen kıza. Bana da o kadar çıksa keşke. Adı Mani. Arkadaşlar çanta çıkmış, üst çıkmış, pantolon çıkmış, şapka çıkmış. Bir tek ayakkabı kalmış herhalde. Bana şahsen çanta ve ayakkabı geldi. Ayakkabı iğrenç. Şimdi arkadaşlar ben tam daha reklam izlemek istiyorum. Umarım bana yine gelir. İzliyorum. Arkadaşlar bu bir oyun reklamı. Açıyorum. Açtım. Hadi güzel bir şey çıksın. Ya arkadaşlar ben ilk bu şans nedir ya? Bir tane daha izleyeceğim. Arkadaşlar bugünkü üçüncü kutumu açıyorum. Hadi güzel bir şey gelsin. Kabarcıklı çay. Başka izlemek istemiyorum yemin ederim. Soğuttunuz beni şu eşyalardan. Neyse en azından birini kullanabiliriz. Bunu kullanacağım. Devre olsun tepesine çıkıp uçurtma uçuracağım. Tabii ki arkadaşlar uçurtmam var mıydı benim? Varmış. Şimdi bir tane içecek alalım. Şöyle zıplayalım. İçelim. Ya. Aa. Hadi bugün 24 saat yeşilim var. Yeşilden bari atlayayım. Ay ay ay. Tamam. Ay ay. Düşmekten çok korkuyorum. Aa, ya. Neyse Allah'tan 3 tane içeceğim var çok şükür. Ya. Tamam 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 tamam. Tamam yavaş. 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 Tamam, buralar eminim kolay olur. D robotun antenine çıkacağız sadece. Ay, antene çıkmak istiyorum arkadaşlar benim ya. O uçak gelsin arkadaşlar. Ben onu şey yapacağım. Üstündeki kutuyu almaya çalışacağım. Aldım. Üçüncü gizli kutu oluyor. Ben 2 tane gizli kutu aldım arkadaşlar. Benim yerini size göstereceğim. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen içecek içiyorum. Hadi ya, kaçırdım ya. Neyse gelsin uçak, yine öyle içeceğim. Burası çok güzelmiş arkadaşlar. Burada bir tane uçurtma uçurayım ben en iyisi birazcık.
Ama uçurtmam mor arkadaşlar. Belki 24 saat mor çekseydim. Belki o zaman bunu uçurabilirdim. Neyse, uçurdum yine de sorun yok. Arkadaşlar aslında karakterimiz biraz tatillik görünüyor. Mesela şortu var. Güzel bir spor ayakkabısı. Sonracığıma çantası var. Güneş gözü de var. Arkadaşlar ben hemen içeceğimi içeceğim. Çünkü geliyor uçak. O gizli kutuyu almak istiyorum. Almam lazım. Evet. Gizli kutu iç. Ve bu alamadım ya. Neyse arkadaşlar, 24 saat yeşil videomuz burada sona ermiştir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.